48, 46 var ya.
Oo. En küçüğü 46.
Çarşının merkezinde olan herkesin bildiği Akpınar Meydanı'ndaydık. Maalesef yani çarşı merkezi hemen hemen tamamen yıkıldı. Orada bulunan işte aklınıza gelebilecek kasap pazarı, balıkçı pazarı, sebze pazarı, kuyumcular çarşısı, mısır çarşısı, aklınıza gelebilecek hemen hemen bütün çarşı merkezinin kadayıfçıların olduğu, yoğurtçuların olduğu tarihi bir bölgeydi. Malatya'nın ana merkeziydi. Bölge yıkıldı, yıkılınca çarşı konusunda sıkıntı çektik. Ama devletimiz hızlı bir şekilde şehrin çeşitli yerlerine konteynerlar yaptırmaya başladı, yerleştirdi. Burada bize de kurayla yer çıktı. Biz de buraya geldik. Malatya'da işimize devam etmek, buraya hizmet etmek derdiyle devam ediyoruz. 3 gündür ilaçları diziyoruz. Dizmemize rağmen daha açılmadığımız halde hastalar gelip soruyor. Buradaki esnaflar bayramdan önce yapalım dedi. Hızlı bir şekilde diğer işlemler yapılıyor. Esnaflar ufak ufak siftah yapmaya başladı. Ama çarşıda hızlı bir şekilde gelen esnaf sayısı var. Diğerleri tamamlanınca burası Malatya'nın merkezi noktadaki iyi bir çarşısı olacak.
Saray Mahallesi'ndeki yerimiz yıkıldı.
Kaç yıllık yeriniz vardı orada?
30 yıllık orada yerimiz vardı. Ticaret Sanayi Odası'nın şeyiyle önderliğinde yapılan bu şeyle geçici çarşılarda şu an için burası bize kurada çıktı. Tekrar işimizin başındayız. Hayata tutunmaya çalışıyoruz. Raflarımızı düzdük. İşimize de başladık. Siftahımızı da yaptık. Allah'a şükür devam ediyoruz işimize.
Ya abi ya Allah ya.
Şu an tam olarak belki aktif değil ama çarşı gördükçe vatandaş gelip geziyor, yani bakıyor günlük olarak.
Devletimiz sağ olsun böyle bir konteyner verdi. Bugün de ilk Bismillah diyerek başlayacağız inşallah. Ama tabii ki bunların eksikleri de var. Eksiklerimiz mutlaka olacak ama tabii ki buna da şükretmemiz lazım. Dükkanımızı, raflarımızı yeni dizmeye başladık. İnşallah, inşallah işler de iyi olur. O şeyi bir daha Rabbim kimseye yaşatmasın. Çok zor.